Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, hemen e, bakla falımıza başlayacağız. Ee, günlük falınızı da bakla falı olarak dinleyeceksiniz. Onun öncesinde sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sizden tek istirhamım tabii ki e, like'larınız ve beğenilerinizi, yani e, yorumlarınızı e, atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum videoların devamı için ve emeğim için. Tamam, e, çok teşekkür ederim, e, seyrediyorsunuz ama e, unutuyor musunuz bilmiyorum. Like'larınızı lütfen e, tıklayın. Bir de küçük böyle bir kalpçik, bir çiçek de dahi olsa yorum kısmına eklerseniz sevinirim. Eğer e, günlük falınızdan haberdar olmak istiyorsanız sarı çan şeklinde bulunan e, bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Özel fal içinde videoların alt kısmında ne var? Açıklamalar. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz ve başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, e, bugünlerden yani e, aslında önceden böyle bazı hatalar yapmışsınız. Allah Allah. Bakalım şimdi. Yani bu e, hataları veya doğrularınızı tekrar gözden geçirmeniz iyi olacak. Yani bunları e, belki farkında olmayabilirsiniz ama e, gözden geçirmekte de fayda var diyorum size. Yani bugünlerde daha önceden yapmış olduğunuz hataların farkına vardığınız sürece e, hayatınızda yaşanacak olan gelişmeleri daha doğru yönetebileceksin. Genel olarak böyle yaşantın sana daha fazla keyif vermeye başlayacak. Değerlendirmeler bak, e, hep böyle şansın yaver gitmiyor. E, dışa doğru dönüksün ama ama dediğim gibi genel olarak yaşantını e, size daha fazla keyif vermeye başlayacak. Doğru e, yapmaya çalışın. Muhakkak doğru yapıyorsunuzdur ama bazen insan e, yaptığı hataları doğru sanabiliyor diyeyim. Hayalini kurduğun ve arzuladığın hayata aslında çok da uzak olmayacaksın. Sorumluluklarını zamanında yerine getirdiğin sürece hani motivasyonunu üst seviyelere çıkartman gerekiyor. Yaşantına dilediğin gibi yön verebilmen için yani Dedim ya, çaba sarf etmen gerekiyor. Aşk, iş, eğitim, aile e, veya sosyal hayatında daha yapıcı olabilirsin. Yani yapıcı olmalısın. Ya bugünlerde ayaklarının yere sağlam basacağı zamanlar e, başlıyor bugünler. Bugünlerden sonra sağlam basacağı için de çevrendeki bulunan herkese çok güven veriyor olacaksın. Anlatabildim mi? Yani e, geçmişte de olsa ortaya çıkardığınız mücadele yapınıza daha az ihtiyaç duyuyorsun. Yani yaşantından zevk alacağın için yaptıklarında doğruluk gözleyeceksin. Yani bazılarınız e, hani e, dediğim gibi herkes için söylemiyorum, hani şımarıklık yapabilir. Hani bazen şımarık oluyoruz, hepimiz oluyoruz. Şımarıklık yapabilir. Ancak genel olarak dengede olacaksın. Dikkat e, çekeceksin yani. Sosyal ve iş hayatınız arasında mutlaka bir denge kurmalısın. Bak, e, iş hayatınla sosyal hayatını çok karıştırmaya başlamışsın. Çünkü e, bunun yolu yordamına sokacaksın ama tabii ki bunlar böyle e, havadan geldiğince gelmiyor. Kişisel olarak gelişim ve değişim göstereceksin. Aşk hayatına bakalım mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim sevgili arkadaşım. Hadi bakalım aşk hayatı. Oh oh oh. Aşk hayatında aslında alışık olmadığın, böyle alışık olmadığın kadar iyi durumda olacak. Yani maşallah diyelim. Yani öyle güzel şey çıktı ki bak. Gözler hep dışarılarda. İstediklerine ulaşmakta çok fazla e, böyle hani şanssızlık diyoruz ya, hani şansım yoktu, şansım yok. E, çok fazla şanssızlıkla karşılaşmayacaksın. Ufak tefek şanssızlıklar olabilir ama bu seni rahatsız edecek durumda olmayacak. Olumlu ve süregelen birlikteliğinde mutlu olacağın bir süreç olacak önünde. Bu süreçten en iyi şekilde faydalanmaya çalışmalısın. Benden söylemesi böyle aşk açısından kazançlı çıkacaksın. Bak, duygularını doğru yön, yönetebileceksin. Arzu ettiğin kişiyle de yakınlaşma imkanına sahip olacaksın. Bir, bir durumun var. Yani e, özgürlüğünden biraz olsun feragat etmen gerekiyor. Yani aslında bu durum e, hali hazırda devam eden ilişkinde partnerinin daha rahat ve güven içerisinde olmasını sağlayacak. Yani mutluluk ve huzur arıyorsan kısa süreli birliktelikler de ilgini çekmeyecek. Yani e, bekarlar için söyleyeyim. Yani daha ciddi anlamda e, düşünmeye başlayacaklar. Bir ilişkinin uzun süreli olma ihtimali var çünkü. Aşk kapında.
Zaman zaman sorunlar yaşayacaksın ancak e, hani ne derler, üstesinden geleceksin. Peki iş hayatına da şöyle bir dokunalım. Sevgili arkadaşım, iş hayatın yani geçen zamanlara oranla daha fazla önem vereceksin. Yani kendini geliştirmeye başlayacağın e, böyle çalışmalar var. Başarının daha da artacak sende. Yani finansal durumun aslında daha iyi, iyi durumdan ama gelir ve giderler arasındaki dengeyi kaçırmamalısın. Zorlanabilirsin. Zorlanacaksın da ama en azından e, geçtiğin günlerden yani ya da geçtiğin uzun zamandan diyeyim yaşanan zorluklar karşına çıkmayacak. Şans seninle ve e, her şey yoluna girecek. Sürekli olarak gelişim gösteriyorsun çünkü. İşini doğru yaptığın ve sorumluluklarını yerine getirdiğin sürece böyle kariyer basamaklarını çok hızlı çıkacaksın. Yani yükseliş, e, yükselişte olacağın e, bir süreçten geçeceksin. Yapman gereken işleri asla ama asla aksatmaman gerekiyor. Bu söylediklerim hepsini boşa çıkarabilirsin. Neler başarabileceğini görmeli ve kendine inanmalısın. Biraz da şöyle bir sağlık yapalım mı? Sağlıklı sevgili arkadaşım. Ee, yine bak hep böyle geçmişe doğru gidiyoruz ama karşına çıkan ve e, seni çok fazla zorlayan sağlık sorununun yeniden gün yüzüne çıkma ihtimali var. Oo. Yani dikkat et kendine. Yani bu nedenle e, mutlaka kontroller yaptırmalısın. Yani ihmalkar davrandığın sürece her türlü soruna önceden tedbir almalısın. Yani tedbir, sağlığınla ilgili geçmişte yaşanan dedim ya olumsuzlukları geçmişte bırak. Ancak mutlaka e, bir ders çıkartman gerekiyor. Yani enerjin ne kadar düştü olursa olsun yeteri kadar e, dinlendiğin zamanlarda yenilemiş olacaksın. Yani birazcık dinlenmeye de ihtiyacın var. Önceliğin sağlıklı olmak ve olmalı. Canım arkadaşım, istediklerini yerine getirmen için sağlığına ihtiyacın var. Bu çok önemli. Bunu da kulağına küpe et derler ya. Hayatın her alanda sakinlik içerisinde olmalısın. Biraz gergin ortamlarda bulunmak seni çok fazla yıpratıyor gözüküyor. Sevgili arkadaşım, yani güzel bir faldı ama sağlık konusunda lütfen e, çok dikkatli ol. E, yapılması gereken kontroller varsa da kontrollerini ihmal etme. Evet, yarınki falda buluşuyor muyuz? Bekliyorum ben seni. Eğer ki unuturum şöyle böyle e, bahanen yok. Sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var. Oraya tıkladığın zaman tümünü işaretle e, YouTube sana haber verecektir mutlaka.
Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayın. E, abone olun. Minik ailemize katılın. Aramızda şimdiden hoş geldiniz diyelim. Like'larınızı e, lütfen e, o hani şöyle bir e, el işareti var ya, onu e, tıklarsanız çok sevinirim videonun devamı için ve emeğim için. E, bir de ufacık bir çiçek, böcek, e, kalpçik atarsan yorumlarda uzun da yazabilirsin. Ellerine sağlık, ellerin dert görmesin, duaların kabul olsun diyeyim. Özel fal için sevgili arkadaşlar, videoların alt kısmında açıklamalar bölümü var. WhatsApp numaram var orada. Bana yazarak ulaşabilirsiniz. Hadi randevumuz yarına, yarınki günlük falımda. Görüşmek üzere. Hoşça kal.